Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi P U B G Mobile oynayacağız. Ee, böyle misafir diyelim. Arkadaşlar, istiyorsanız müziği açayım mı açmayayım mı? Yorumlara yazın. De beğeni atarsınız, abone atarsanız çok sevinirim. Böyle sık sık videolar gelecek. Ba- bazı videolarda Brawl Stars'a gelecek. Hello Neighbor'da gelecek. Her video gelecek. E-futbol bile gelecek. Dans videoları bile gelecek. Beğeni atarsanız, abone atarsanız sevinirim. Ee, sizin de böyle inşallah aboneleriniz olur. İnşallah beğenirsiniz, abone olursunuz. İnşallah, inşallah diyorum. Hesap da oluşturdum şimdi. Arkadaşlar. Bu benim eski hesabım. on üç seviyeyim. Hatta göstereyim. Bakın on üç yazıyor profilimde. Hatta hatırlarsınız. Oynama maç on dört. Biraz bir şeyler kritik yapalım. Kritik, kritik, kritik. Biraz oynayalım. Ne oynayacak? Ne oynayacak? Parkur. Parkur en sevdiğim. Arkadaşlar. Hemen indiriyorum. üç yüz on altı mı? Mevcut oyuncular üç yüz on altı. Şaka mı bu? Ne alaka lan? <laughs> Yüzde yüz. Yüzde yüz yalan. üç yüz on altı olamaz oğlum. Başka yere atar. Başka oyunculara atar yani. üç yüz on altı olması imkansız. Ya yirmi oyuncu alır ya da otuz. üç yüz alamaz.
Bu oyunda bir şey var. Yüzde yüz. Böyle dersen. Aa. Ya ya da ben bunu oynamayacağım ya. Çok uzun sürecek. Silahlı oyun oynayabilirim. Aa bak bunu oynayabilirim. Güzel. Güzel bak. Arkadaşlar bu ara araba geçti az önce vır diye. Ondan vır diye geçti. Ben dışarıda değilim, evdeyim ama cam açık. Camın kenarındayım. Buraya bir V S diyor. Silahlı tam. Yükleniyor. Çok az kaldı. Ve o oluştu. Arkadaşlar ne zaman bitireceğim diye soranlar varsa bir, bir saate biter diye düşünüyorum. Ve seçtim. Oynuyorum. Bastım. Ay ne diyorum. Hepsini çekeceğim. Bekleyin, bekleyin bir durduracağım. Ee, birisine bir şey soracağım, geleceğim. Ben şu an kimim derseniz ben bir çocuğum ya. on yaşındayım. Ben. Bekleyin iki dakika geliyorum. Devam ediyoruz.
Hazır. Her şeyi kazanıyorum. Oyuncu bot oldu. <laughs> on dokuz oldu. Ve yirmi. Bu arada oyunu bırakacağım. Yani videoyu bırakmayacağım da. Çünkü yani de başka oyun var mı? Ee, istediğiniz oyun varsa yazın. Her şeyi indiririm. S yirmi beş mobil bile oynayabiliriz. İstediğiniz oyunu oynayabiliriz. Hmm, ne yapsam? Hayır lan, bu çok kötü. Buldum. Buldum. Çok güzel buldum. Buldum vallahi da.
Hangisinden oynasak? Yarın çok güzel video gelecek. Brawl Stars videosu. Ondan sonra öbürsü günde yepyeni bir efsane mo- mobil gelecek. O da F C yirmi beş mobil oyun. Onu oynayacağız. Ondan sonra bir ben bir PlayStation'da da çekeriz. PlayStation beşte. F C yirmi beş çekeriz. Onu da alacağım. Onu da yüklerim. F C yirmi beş çekeriz. İstediğiniz oyun yazın. Her şeyi yazın. Yazın, yazın, yazın. Söyleyin bak. Yazın. Her şeyi yazın bak. Dinlerim. Yorumlara da açıklamaya bırakıyorum bu uygulamayı. Uygulamayı bu oyun, yani bu videoyu çekmek istiyorsanız bu uygulamadan yapabilirsiniz. Hadi bye bye.